Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Baki Demirel. Merhaba Baki Bey.
Merhabalar Gözde Hanım.
Nasılsınız öncelikle?
Yani teşekkür ederim. Memleket kadar iyiyim. Siz nasılsınız?
<laughs> Teşekkür ediyorum. İyiyim ben de. Sorularıma geçmeden önce öncelikle biraz kendinizden bahsetmenizi rica edeceğim ben.
Yani tabii ben Yalova Üniversitesi'nde ekonomi doçentiyim. Özellikle açık ekonomi, makroekonomi, içsel para teorisi, büyüme ve bölüşüm konularına meraklı, döviz kuru sistemleri üzerine, döviz kuru belirleme modelleri üzerine çalışmış bir akademisyenim.
Peki Baki Bey, 2024 geldi biliyorsunuz, 2023'ü geride bıraktık artık. 2024 yılı için genel bir değerlendirme alabilir miyim sizden? Yani ekonomi bazında söylüyorum. 2023 yılından daha iyi bir senaryo mu bizi bekliyor sizce, yoksa daha mı kötü bir senaryo olacak?
Yani Türkiye ekonomisi son 2-3 yıldır ciddi bir makro ekonomik bozulmayı yaşıyor. Yani bu son 2-3 yıla tabii indirgemek de doğru değil. Yani bu işin kökenini çok daha geriye itebiliriz. Yani 20 yıl geriye itebiliriz. Zaman zaman tabii bu dönemin 2003 ve 2017 döneminde yani biraz hormonlu büyüme veya dünya ekonomisinin, özellikle Çin ekonomisinin hızlı büyüme performansının yarattığı olumlu dışsallıkların etkisi, küresel finansal faktörlerin etkisiyle Türkiye'nin de düşük enflasyon ve hızlı, görece düşük enflasyon ve hızlı hormonlu büyüme dönemleri oldu. 2007'den sonra bu bozulma arttı, özellikle Fed'in faiz artışıyla birlikte. Bütün dönemleri özetlemeyeceğim ama son özellikle 2-3 yıldır emek tarafında çok ciddi bir bozulma var, çok ciddi bir erozyon var. Buna karşı yüksek enflasyon süreci 2 yıldır devam ediyor ve özellikle son 2022'den beri ciddi bir kar patlaması var tekel yapılarda ve bu aslında enflasyonu tetikleyen şey.
Dolayısıyla yani Türkiye 2023 yılında tabii yüksek enflasyon, tıpkı bir önceki senede olduğu gibi yüksek enflasyon altında emekçi gelirlerinin, ücretlerin, maaşların eridiği bir yıl geçirdi. Emekçi yoksulluğunun arttığı bir yıl geçirdi. Ama 2023'ü görece iki döneme ayırabiliriz. Yani işte Haziran'a kadarki dönem ve ondan sonraki rasyonel politikalar ve bu rasyonel politikalar tabii yüksek faiz, yüksek kur, ücretlerin baskılanması, yüksek vergilerle aslında enflasyonun daha da hızlandırıldığı bir dönem olarak özellikle son aylarda tamamlanmış oldu diyelim. 2024 için nasıl olacak sorusu, tabii enflasyonla mücadele yanlış varsayımlar ve yanlış araçlarla sürdürüldüğü için enflasyon artış trendini koruyacak. Buna karşın muhtemelen daha yüksek faiz ve daha yüksek kur seviyesini göreceğiz. Özellikle ilk iki çeyrekte. Ve eğer tabii bu arada Amerika tarafında da ciddi bir sorun var. Avrupa'da ciddi bir resesyon var. Alman ekonomisi özellikle ki bizim en büyük ticaret partnerimiz. Yine Amerikan ekonomisinde özellikle orada da orta sınıfın yoksullaştığı ve bu bağlamda konut fiyatları üzerinden çok ciddi bir sorun yaşanıyor. Muhtemelen eğer ki FED, ECB ve yine bozulma görülen ülkelerden bir tanesi de bu ortodoks politikaları yürüten İngiltere. Eğer bu üç merkez bankasındaki FED başlayacaktır muhtemelen. Bir gevşeme olursa Türkiye ekonomisi için en azından dış talep kaynaklı bir olumlu gelişme sağlanabilir ama olmazsa Türkiye 2024 yılında yüksek enflasyon ve yüksek işsizlikle karşı karşıya kalabilir aynı anda.
Peki Baki Bey, FED faiz indirimi Türkiye'yi sizce nasıl etkiler diye devam edeyim ben.
Yani Türkiye tabii rasyonel politikalarla birlikte aslında çok ciddi biçimde bir emek karşıtı bir politika izledi. Enflasyonun nedeni yanlış biçimde yüksek talep olarak algılandı ve dolayısıyla da ücretler baskılandı ve dolaylı vergilerin ağırlıkta olduğu Bence hatalı bir vergi politikasıyla ve sanki bütçe açığı enflasyonun nedeniymiş gibi algılanarak bir politika tasarımı yapıldı. Bu politika tasarımında tabii çok ciddi bir döviz açığı var Türkiye'nin. Aynı zamanda yüksek faiz vererek ve kuru belli bir seviyede yüksek tutarak yabancı sermaye çekmeye çalışıyorlar. Tabii eğer FED gevşemesi olursa burada Türkiye'de faiz artışına devam ederse sıcak para gelecektir. Bu tabii olumlu bir şey olarak algılanmasın çünkü Türkiye'yi tekrar bir 2018 krizine benzer bir krize ileride sokabilecek bir gelişmedir bu. Yani sıcak parayla döviz açığının kapatılması diyelim. Bunun dışında tabii Fed'in gevşemesi ve Avrupa Merkez Bankası'nın gevşemesi, İngiltere Merkez Bankası'nın gevşemesi dış talebi olumlu etkileyeceğinden ihracat için olumlu katkı yapabilir. Böyle olmazsa zaten çok ciddi bir işsizlik sorunuyla karşı karşıya kalırız.
Son olarak dolar TL için de öngörülerinizi alabilir miyim?
Yani bir sürü yabancı şirket bu saçma sapan tahminler yapıyor. Kurun düşeceğini. Ben mevcut sıcak paracıların diyelim hadi veya işte uluslararası yatırım kuruluşlarının TL'yi tamamen serbest bırakmak yani yönünde bir istekleri olduğunu düşünüyorum. Bu açıkça Türk lirası üzerinde bir baskı yaratacaktır. Benim tahminim mevcut seviyenin çok üstünde bir değer kaybı yaşayabilir İlk 6 ayda Türk lirası. Ve bu faizleri de tabii daha yükseltmek anlamına gelecektir. Ve dolayısıyla ilk ayda da yüksek faiz, çok daha yüksek faiz ve çok daha yüksek kurla karşı karşıya kalabiliriz. Yani 30'un çok üstünde. Yani bir tahmin yapmak istemiyorum ama eğer ki Türk lirasını koruyan, aslında para politikasını bağımsız yapan KKM ve swap, Londra swap tamponları tamamen kaldırılırsa bence ilk aşamada Türk lirası çok ciddi bir baskı yiyecektir. Yani bu baskı TL'yi değer kaybettirir bilmiyorum.
Peki Baki Bey, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Verdiğiniz kıymetli bilgiler için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, konuğumuz Baki Demirel'di. Kendisine merak ettiğimiz soruları sorduk. Verdiği kıymetli bilgiler için kendisine tekrar çok teşekkür ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.